Bismillah. Alo.
Ali Rahmet, çocuklar sağ salim bulundu, onu haber vereyim dedim.
Oh, Allah'ıma çok şükür. Çok şükür Hünkar. Peki nasıl bulunmuşlar? O adamlar mı kaçırmış?
Yok yok, öyle bir şey değilmiş. Çocuklar oynayıp dolaşırken kaybolmuşlar. Yani o adamlarla bir alakası yok.
Neyse canım. Mühim olan onların bulunması. Peki Züleyha'dan bir haber var mı?
O da geldi.
Geldi mi? Oo, <laughs> müjdeler peşi sıra geliyor desene Hünkar. İyi, iyi, Allah'a şükür. Demek ki Yaman'ın Demir hakikaten bir şey yapmamış. Nasıl peki durumu, iyi mi? Alo. Hünkar. Züleyha diyorum, iyi mi?
Çocuklar sağ salim döndüler. Şimdi Yılmaz'a söyle. Aramızdaki barış marış her şey bitti. Bundan sonra kollasın kendini.
Tamam. Tamam Hünkar. Görüşürüz.
Züleyha gelmiş mi gerçekten?
Gelmiş.
Nasılmış, iyi miymiş?
İyiymiş.
Şükürler olsun mevzu da burada kapandı.
Evet. Artık mevzu kapandı. Doktor sen de gönül rahatlığıyla gidebilirsin Ankara'ya.
Bir Züleyha'yı göreyim abi. Sonra gidelim.
Ama bence şimdi sırası değil. Yaman'ın Demir alev alevdir şimdi. Sen hele bir git Ankara'ya toplantını yap. Ondan sonra gelir ziyaret edersin. Hem ortalık da biraz sakinleşmiş olur.
Sabahattin sen hiç karışma rica ediyorum.
Yılmaz'dan bir haber alabilseydik.
Alırız alırız, ondan da alırız.
Alırız evvelallah. Ondan da haber alırız.